The Event Club geleneksel seramik sanatını günümüze yeniden uyarlayarak seramik boyama etkinliğini düzenledi. Etkinlikte katılımcılar yaratıcılıklarını sergileme fırsatı bulurken seramik boyamanın inceliklerini öğrenerek kendilerine özgü tasarımlar oluşturdu.
Ama malum elinize sağlık. Yeterli yeterli, elinize sağlık.
Eğlenceli ve ilham verici bir atmosferde gerçekleştirilen bu etkinlik hem sanatsal bir deneyim sunmayı hem de katılımcılara stres atma ve keyifli zaman geçirme imkanı sağladı.
Uzun yıllardır kurumsal firmada çalışmaktaydım. Yakın zamanda The Event Club organizasyon şirketini kurduk. Gaziantep'imizde bu şekilde organizasyonlar ve etkinlikler düzenlemekteyiz. Şu şekilde izah edeyim. Biz burada mesela bugün EFA Bilişim'in misafirlerini ağırlamaktayız. Ev sahipliği yapıyoruz. Bu tarz firmalar bize ulaşıyor ve onların personelleri veya müşterileriyle güzel bir kısa bir an geçirmek için seramik workshoplar düzenliyoruz ve farklı workshoplarımız da var tabii ki. Mesela bugün burada Organize Sanayi Bölgesi'nin 20'den farklı firmasının kadın çalışanları şu an burada ve onları ağırlıyoruz. Hepsi bizim için çok kıymetli gerçekten.